Arkadaşlar şimdi bir tane buzdolabımızın kılcal tıkanması var. Ve sistem temizliği yapacağız bunda. Şu an sistem temizliği yapmak için yaptığımız sistem şudur. Dönüş borusunu sibop kaynatarak buradan tinerimizi bastık. Tiner dediğimiz ilacımız daha doğrusu. Şu ilacımızı basıyoruz. Ondan sonra kompresör yardımıyla basınçlı hava uygulayarak kılcaldan, şu kılcal dediğimiz ince borudan onu atmasını sağlayacağız. Ve yağ ve pislik varsa içinde tortlar falan, bütün tortları buradan atmasını sağlayacağız. Şu an sistemimizi başlayacağız. Kompresörümüz budur. Şu şekilde daha önce de ilacımızı basmıştık. Şırınga yardımıyla buradan basıyoruz. Evet. Ağır ağır şurada. Daha şu anda kompresörümüzü çalıştırarak evet. Şimdi buradan hava gelmesi gerekiyor. Bir süre sonra gelecek. Gelmeye başladı. Evet, şu an hava geliyor. Daha sonra bunu yine gaz bağlayarak basınç vererek içindeki pisliği attıracağız. Şu şekilde. Buraya yeni gazımızı bağlayarak sistem temizliği için. Evet. Şu anda buna gaz gelmeye başladı. Gaz geldi, temiz gaz geldiği zaman şu an görüyorsun pisliği geliyor, yağlanmalar geliyor. Şu an basınç olsun diye tüpünü ters çevirdik. Direkt likit gönderiyoruz şu an sisteme. Evet. Şu an pislik gelmeye başladı. Görüyorsunuz. Bir bez gibi bir şey yeter mi buraya? Bez gibi bir şey yeter mi buraya? Kap gibi veya bir şey. Pisliği atmak için. Bak onu çevirdik. Tut, tut. Evet, şu anda temiz gaz gelmeye başladı. Sistem açıldı şu anda.
Ne kadar pislik çıktığını sizlere göstereceğim şimdi. Şu dolapların sistem temizliği olmazsa,
Ya görüyor musun?
bu dolaplarda fazla bir randıman alamazsınız. Soğutmaları iyi olmaz. Yani bunun temizliği yapılması dolap açısından sağlıklıdır. Biliyorsunuz şöyle içine baktığınız zaman evet pislik çıkıyor. Şu an kompresör yardımıyla yine dediğim gibi içindeki gazı, ilacı hava gelene kadar attırmak. Şu an gelsene.
Uçuyor zaten yani. Uçuyor.
Uçsun, uçmasına içinin pisliği kalıyor. Uçan gaz uçan. Şu an uçan gaz. Şöyle yapalım. Gaz gerçek. Şu anda içine doldurduğumuz gazından ilacın çıkması. Yani o pisliği yağı attı şu anda. Ama içinin havası içerisinde pisliği temizlene kadar, bu gaz bitene kadar bunu basmak zorundayız. Şu an azaldı zaten. Şu an gördüğünüz yağ geliyor. Önceden kalan pislik geliyor. Evet, bu sistem temizliği bu tür dolaplarda yapılırsa soğutma daha iyi olur ve daha güzel olur.
Kapat da şunu şeyi o zaman.
Evet, şu anda gayet temizlendi. Şu an boş hava çıkıyor. İçten çıkan yağları ve pislik görüyorsunuz. Bunlar kılcal tıkanmakta tıkıyor. Kılcal tıkandığı zaman da ne yapıyor? Dolap duruyor. Şimdi biz ne yapacağız? Bu filtreyi falan komple değiştireceğiz. Çünkü önceden bir elinde bu yağlar var. Olanları bu filtre tıkandığı için kılcalın içine bu filtre ucu böyle bağlandığından dolayı şuraya biliyorsunuz kılcal buraya bağlanır. Gaz bu filtreler süzülüp kılcaldan gider. Bu filtrenin içi yağ dolduğu için kılcal tıkanması oluyor. Şu anda tekrar yanlış arkadan vakum yaparak kılcaldan ilacı çektireceğiz. Tam tersini yapacağız. Tekrar basınç uygulayarak bu sistemi tamamen temizlemiş olacağız. Şimdi makinemizi şu vakuma bastık, baksana. Şimdi yine ilacımızı koyacağız. Şu an yapacağımız, şimdi biraz önce oradan hava basıyorduk. Şu anda ne yapıyoruz? Hava çektirme yapıyoruz. Tam tersini yapıyoruz şu anda. İlacımızı koyuyoruz. Bu buzdolapçı arkadaşlar bilir. Bu ilaç genelde sadece buzdolabı, sistem temizliği ve kılcal temizliğinde kullanılır. Şu şekilde dediğim gibi. Şimdi tam aksine buradan demin üflüyordu. Şimdi buradan içine çekecek. Evet. Şimdi şöyle göstereyim ilacımızı. Evet. Görüyorsunuz. İlacı emiyor şu anda.
Ampermetre bakıma düştü. Demin hava bastığımız boru şu an bastığımız yerden şu an içine geri çektiriyoruz.
Üçlü makineyi taksaydık ya.
Fark etmez, çekiyor zaten. Biraz daha çeksin de.
Üçlü makineyi takalım.
Gerek yok. Bitti zaten şimdi hava basacağım yine. Şimdi çeksin.
Biliyorum ne zor çekiyor.
Bitti, hiçbir şey kalmadı. Evet. Hemen hemen bitti gibi.
Bir çekmiş lazım.
Çekti işte. Tamam, bitti. Biraz daha çektim, ondan sonra tersine bak. Yine buradan balık çektiği ilacı geri üflettirelim buna.
Nereye yapalım? Nereye?
Şimdi de tekrar için ilaç basarak son temizliğini yapacağız. Evet. Şunu tutsana. Dur bekle şimdi. Tak sen şunu oraya. Basınca.
Biraz daha şey yapalım ben.
Basınca tak. Şu an tekrar hava bastırarak son pisliği attıracağız. Görüyorsunuz gayet temiz geliyor. Şunu şeye göre ayarlasana, bolatsan biraz. Basıncı bolat. Şey geçmesin, sıfırı geçmesin. Çok değil, çok değil. Biraz daha bas. Biraz daha gitsin gitsin. Sonuna doğru gelsin. Sık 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 sık. Evet, şu anda temiz hava gelmeye başladı görüyorsunuz. Herhangi bir pislik yok. Gördüğünüz gibi
Biraz tiner daha, biraz tiner daha basalım şuradan.
içinden çıkan pisliği görüyorsunuz.
Hortumdan basalım.
Bir dakika abi. İçinden çıkan pisliği görüyorsunuz.
Dolabın içinden çıkan pisliği. Yani bunlar dediğim gibi sistem tıkamakta ve dolabın kılcal tıkanıyor. Ondan sonra diyoruz ki dolap soğutmuyor. Dolap motor çok ısınıyor. Bu motor niye termik açıyor? Niye motor duruyor, çalışıyor? Sebebi bunlar işte arkadaşlar. Dolabın içinin pisini görmek için şöyle şu ileri şöyle döküyorum. Tortundan görüyorsunuz arkadaşlar.
Sigarası vardı.
Bisikletin dibinde. Şu an dediğim gibi şu an tertemiz hava gelmekte. Şu an durduruyorum, tamam. Biliyorsunuz şu pisliği dolabın içinden çıkan tortular, yağlar. Evet, dediğim gibi dolabın soğutmaması, motorun fazla ısınması, dolabın geç otomatiğe geçmesi, o tür şeylerde bunlar oluyor arkadaşlar. Bu kılcal tıkanması, kılcal tıkanmamış olabilir ama bu kılcalın içinde biliyorsunuz bu iğne ucu kadar bir delik var. O delik mesela tortu dahi olsa gaz akımı iyi olmadığından dolayı motor ısınır. İyi soğutmaz. Yani bunların temizliği çok önemlidir. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu yeni filtremizi takmadan önce şu filtreyi biliyorsunuz değiştireceğiz. Bütün şimdi bunun içi yağdır, pislik doldur. O yüzden temizlik. Şu anda vakum aldık makinamızı yine. Tekrar vakumdan kılcamıza içeri emdirerek son temizliğini ilacımızı vererek son temizliğini yapmaktayız arkadaşlar. Evet.
Ya bir şey nereye koydun buradan aldın?
Evet. Son kez ilacımızı emdiriyoruz. Bak çektiğin sesini duyuyorsunuz. Açıldığı için nasıl çekiyor. Bu ilaç içerideki pisliği temizliyor. Aynı zamanda nem varsa nemi kurutuyor. Bu boruların açık kalmasını sağlıyor. Yani bu borunun içindeki bütün tortlar, bu ince kılcal içindeki bütün tortlar şu anda bu ilaç sayesinde temizlenmiş oldu.
Dediğim gibi arkadaşlar, şu anda işimiz artık bu filtre, yeni filtre takarak kılcal biliyorsun bunu ağzına bağlayacağız. Şu ince boruyu bunu ince ucuna bağlayarak kan ucuna buraya bağlayacağız tabii ki. Bu şekilde işlem sona ermiş olacak. Sistem gayet temiz oldu. Gazını vererek vakumlayıp gazını basacağız ve işlemimiz sona erecek.